Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Tip Genel Başkanı Erkan Baş Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bütçe görüşmelerinde söz aldı. Haddinizi bilin diyerek iktidara adeta ateş püsküren Erkan Baş, "Maskelerini indireceğiz. Siz zengin seven, yoksulu ezen iktidarsınız." diyerek eleştirilerini sürdürdü. Yıllar sonra baktığımızda akılda ne kalır diye sordu. Bir milletvekilinin gerçekleri söylerken kalp krizi geçirdiği ve hayatını kaybettiği tutanaklara göre AKP grubunun o oh olsun dedi. Başka bir milletvekilinin sevgili Can Atalay'ın esir tutulduğu bütçe görüşülürken bile burada olmadığı iktidarın buna da oh dedi. Özetle söylüyorum. Yıllar sonra bakıldığında sadece ve sadece bu iktidarın şımarıklığı ve hadsizliği gözükür. İşte tam bu nedenle Türkiye İşçi Partisi adına bu kürsüye haddinizi bilin demeye geldi. Buraya çıkıp da milyonlarca emekçinin alın terinden alınan parayı istediğim patrona aktarırım. istediğim tarikata veririm diyenleri uyarıyorum. Haddinizi bilin. Sayın iktidar vekilleri, siz bu halkın acılarını kullanarak iktidar oldunuz. Denize düşen yılana sarılır sözü hiç söylenmese sizin için söylenirdi. Bir kere iktidara geldikten sonra her tür hukuksuzluğu hileyi yaptınız. Devlet olanakları paranın gücünü kullanarak her yeri işgal ettiniz. Halk direnmeye devam ettikçe ayaklarınız titredi. Çok korktunuz ama şimdi görüyorum ki sadece yüzde iki buçuk oy fazla aldınız diye Kaf Dağı'nın tepesinde sanıyorsunuz. O yüzden sizi uyarıyorum. Sizin şımarıklığınızın temel nedeni bu seçim sonuçları. Ama bakın ben size bir tane daha göstereyim. Kenan Evren sizin gibi 52 değil 92 almıştı. Bugün adını hayırlanan bir kişi göremezsiniz. Bakın. Al. Hitler. Hitler'in haritası sizinkinden daha sade değil mi? Daha fazla kapsamış. Dünyada hazırlanan bir kişi göremezsiniz. Siz bile Kenan Evren'in eteğinde büyüyen siz bile sözde ona karşı çıkmak zorunda kaldınız. O yüzden şımarmayın. %52 aldınız diye gerçekler değişmez. Siz zengini seven, yoksulu ezen bir iktidarsınız. Siz dindar ve kindar nesil yaratacağız dediniz. Uyuşturucu kaçakçısını Yeşilay başkanı yaptınız. Siz ahlak dediniz, erdem dediniz. İnsanlar depremde ölürken çadır satacak kadar alçalacak birini Kızılay başkanı yaptınız. Uzatmayın siz sizin zihniyetiniz bu ülkeyi teslim alamayacak. Kenan Evren'i nasıl yendiysek, Hitler'i nasıl tarihe gömdüysek, işgal yıllarında bitti denilen bir ülkeyi nasıl yeniden kurduysak bilin ki sizi de yeneceğiz. Daha net söyleyeyim. Türkiye babanızın çiftliği olmayacak. Türkiye Tayyip Erdoğan'ın çiftliği olmayacak. Asla teslim olmayacağız. Gerçekleri anlatacağız ve elbet maskelerimizi indireceğiz.